Kontrasepsiyon ya da doğum kontrolü dediğimiz zaman arzu edilmeyen gebeliklerin önüne geçilmesini amaçlıyoruz. Bunun için belli başlı iki yöntem var. Bir tanesi geri dönülebilir yöntemler, bir tanesi geri dönülemeyen yöntemler. Geri dönülemeyen yöntemler genellikle kadının ya da erkeğin kısırlaştırılması olarak adlandırılan tüplerinin bağlanması operasyonlardır. Bunlar ufak çaplı birer cerrahi müdahaledir. Buradaki amacımız kontrasepsiyonda, doğum kontrolündeki bu videodaki, kısa videodaki amacımız ise geri dönülebilir doğum kontrol yöntemleri hakkında size kısa bilgiler vermektir. En yaygın olarak kullanılan ve en güvenilir olan geri dönülebilir doğum kontrol yöntemleri oral kontraseptifler, yani doğum kontrol haplarıdır. Bundan sonra hormonlu ya da hormonsuz spiraller, rahmin ağzına yerleştirilen bir takım hormon içeren ajanlar ve daha başka yöntemler vardır. Bunlar konusunda ayrıntılı bilgileri geldiğiniz zaman sizlerle paylaşmayı istiyorum.